Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size oyuncak bebek arabası tanıtacağım. Ee, bu ürünün piyasadaki çoğu üründen farkı şu aksamın e, metal olması. Çoğu üründe bu plastik ve daha dayanıksız oluyor. E, bu baston bebek arabaları gibi katlanabiliyor. E, bunda ben on dört kilo yakın olan kızımı da gezdirebiliyorum evin içinde. E, yani rengi çok hoş. Oyuncak bebeğimizi de koyalım. Şöyle oturtabiliyoruz. Burada kemeri var. Kemerini takabiliyoruz istersek. Bu şekilde gezdiriyoruz. E, tekerlekleri, manevra kabiliyeti çok iyi arabanın. Ben ebebekten aldım. E, yani maliyet etkinlik olarak e, güzel bir ürün. Piyasada çok daha ucuzları var ama e, dediğim gibi şu aksam plastik olduğu için daha dayanıksız olacaktır. E, o yüzden ben bu ürünü tavsiye ettim. Umarım size de e, fikir verme konusunda yardımcı olmuştur. İyi günler.